Evet.
Evet, Yalçın Bey'in yanındayız. Şu anda elimizde Yörük,
Ali.
gördüğünüz gibi Yörük Ali organik ürünleri var. Reçelleri.
Organik değil, katkısız köy.
Katkısız. Özel olarak yapılıyor. İçinde sıfır katkı. Şeker bile yok gördüğünüz gibi.
Evet. Limon reçeli. Limon reçeli hiç merak eder misin?
Bu limon reçeli. Vallahi hiç denemedim.
Bir dene bakalım ya.
Bakalım tadına.
Yalnız e, Kete, Kete Başkan.
Evet.
Beğenmediler, lütfen beğenmedim diye söyle, olur mu?
Tamam.
Çünkü herkesin de damak zevki farklı. Limonla yesene, limonla.
Evet.
Kete Başkan e, aslen Sivaslı, Sivas merkezli ama Isparta'da, Isparta Barlar Sokağı'nda e, Beyoğlu Kokoreç'in sahibi. Kendisi e, İtalya'da, e, Londra'da, bir de e, Çekoslovakya'da, Bulgaristan'da ve Romanya Bükreş'te.